Merhaba sevgili çocuklar. Bir videoda daha sizlerle birlikteyiz. Bu videoda e, milli mücadelemizi anlatmaya devam ediyoruz. Daha doğrusu yapmış olduğum tarih şeridi üzerinde e, sizlerle ne yapalım, çalışmalar yapalım mı? E, ve ayrıca e, hazırlamış olduğum etkinlikleri birlikte yaparsak e, inanın e, Kurtuluş Savaşı'nı yani milli mücadelemizi çok güzel bir şekilde öğreneceksiniz ve hiç karıştırmayacaksınız. Hadi başlayalım. Öncelikle şu tarih şeridimden bir başlamak istiyorum. Bakın tarih şeridimizin evet başlangıcı milat demiştik. Hazreti İsa'nın doğumu. Çünkü bizim kullanmış olduğumuz takvim miladi takvim. E, yani Hazreti İsa'nın doğumuyla başlayan takvim. Devam edelim. Bakın bin iki yüz doksan dokuzda Osmanlı Devleti kuruluyordu. bin dört yüz elli üçte Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethediyordu. Evet, bin sekiz yüz seksen bir Mustafa Kemal Atatürk'ün doğumu, Mustafa Kemal Atatürk'ün okul yılları ve devam ediyoruz. Bakın bin dokuz yüz on bir gördüğünüz gibi Trablusgarp Savaşı. Onu da geçiyoruz. Bu arada bir de Balkan Savaşı var. Ee, o, o sizin konularınızın dışında olduğu için onu buraya ben hiç almadım. Bugün bakın bin dokuz yüz on dört evet ve bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında olan e, savaşla başlayan dönemi e, daha çok alacağız. Bu savaşın adı neymiş bakın. Tarih şeridi işte bunun için çok çok önemli. Birinci Dünya Savaşı, bak katılan devletler, İtilaf devletleri, İttifak devletleri. Eğer sizler de bu çalışmayı e, yaparsanız ve bunları bu şekilde tarih şeridine işlerseniz e, çok daha güzel bir şekilde öğreneceksiniz. Evet. Kameramı titretmemeye çalışıyorum ama bir yandan hem çekim yapıyorum hem de anlatmaya çalışıyorum. O da bu arada titriyor. Evet, bakın Birinci Dünya Savaşı'na katılan devletleri görüyor musunuz? İtilaf devletleri İngiltere, Fransa, İtalya, İttifak devletleri Osmanlı Devleti, Avusturya, Macaristan ve Almanya, gördünüz mü? Savaşın başlangıcı bin dokuz yüz on dört, bitişi bin dokuz yüz on sekiz. Devam edelim. Şimdi e, bu savaşın sonunda bakın şurada hemen, evet bakın Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandı. Bu antlaşmanın imzalanmasıyla birlikte neler oldu hatırlayalım. Evet, e, bizim içinde bulunduğumuz ittifak devletleri grubu bu savaşta yenilmişti, hatırlıyorsunuz değil mi? Hatta siz ne yapabilirsiniz biliyor musunuz? Bu ittifak devletlerinin şu altına yenildi diye not yazabilirsiniz. Onu yazdıktan sonra evet zaten e, daha iyi anlayacaksınız. E, yenildiysek ne olacak? E, Mondros Ateşkes Antlaşması'yla e, imzaladıysak da e, o antlaşmanın şartlarına uymamız gerekiyor.
En belirgin maddeleri nelerdi hatırlayın bakalım. Ee, bu İngiltere, Fransa, İtalya ülkemizin topraklarını paylaşmışlardı. E, askerlerimizi dağıtmışlardı, silahlarımızı ellerinden almışlardı, değil mi? Ve sonra da ne olmuştu? Haberleşme e, araçlarına, haberleşme e, ağına el koymuşlardı. E, o zaman e, bu, bu anlaşmayı imzaladıysak ve neler olmuş olabilir sizce? Hadi şimdi tarih şeridine e, bakın şu Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkışına kadar olan, bakın şurada, evet, oraya kadar olan yerlere yere bir bakalım mı? Nerede biliyor musunuz? Türkiye haritası üzerinde. Evet. Evet sevgili çocuklar, haritamız önümüzde hazır. Bu bir Türkiye haritası. Dedik ya, Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzaladık ve o antlaşmayla birlikte ne oldu biliyor musunuz? Ülkemiz, bakın burada ben yönlerini gösterdim. Ülkemizin e, ne tarafının e, doğu, batı, kuzey, güney olduğunu bilirseniz e, bu temada e, daha başarılı olacaksınızdır. Evet bakın ülkemizin batısını, yani buraları Yunanlılar. Evet, Yunanlılar işgal ettiler. Yunanlılar. Evet, İstanbul'da, İstanbul'da İngilizler çocuklar. Hemen onu da halledelim. Oraya yapıştıralım. Evet, bakın burası İstanbul çocuklar. Evet, İngilizler gördük mü? İngilizler işgal ediyor. Peki güneye gelelim. Güneyi ben güneydeki ülkeleri, yani Güney Anadolu bölgesi, Güney Güney'deki e, illerimizi bakın pembeyle yaptım. Fransızlar ve İtalyanlar. Kapatsın istemiyorum. Şu şekilde bakın. Gördünüz mü? İşgal ettiler. Peki Doğu Anadolu bölgemiz, Doğu Anadolu bölgemizde de bakın kimler var? Ermeniler var. Ve biz Kurtuluş Savaşı süresince bunlarla mücadele etmek zorunda kaldık. Peki bunlar, bunlar ülkemizi işgal edince durum ne oldu? Hı? Evet, biliyorsunuz Mustafa Kemal Atatürk, değil mi? on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktı. Hadi bir başka haritada ona bakalım mı? Evet, bir başka haritamız geldi. Gördük mü? Şimdi burada şehir şehir adlarını yazacağım, devam edeceğim. Buranın adı, evet, İstanbul. İstanbul. Peki İstanbul'dan Samsun'a, değil mi? Ee, bir gemiyle gitti Mustafa Kemal Atatürk. Samsun neresi o zaman? Bakın şurası Samsun çocuklar. Şu kırmızıyla gösterdiğim nokta Samsun. Peki şimdi oraya hadi bir ok koyalım mı birlikte? Daha iyi anlamak adına. Bakın.
Evet. Şu ok işaretimin iyi görünsün istiyorum. Buraya da bir gemi resmi çizebilirsiniz. Mutlaka çizin. Bu tür görseller sizin daha iyi anlamanızı sağlayacaktır çocuklar. Evet. Basitçe ay ve yıldız yapıyorum. Evet. Geminin adını üzerine yazmak istiyorum. Bandırma. Bandırma vapuru. Evet, Samsun'a geldi. Peki Samsun'dan nereye geçti? Ha? Bu şehirlerin adlarını birlikte yazmaya devam edelim. Bakın burası Amasya. Burası Erzurum. Burası Sivas ve Ankara. Evet, şimdi ne yapacağız? Yolumuza devam edeceğiz. Göstermeye devam edeceğiz. Bakın. Evet, Samsun'dan evet Amasya'ya, Amasya'dan Erzurum'a, Erzurum'dan Sivas'a gidiyor, değil mi? Sivas'tan da Ankara'ya geliyor. Ve bakın Amasya, Erzurum, Sivas'ta kongreler topluyor. Evet. Ve sonra Ankara'ya geliyor. Ankara'da ne oluyor? Evet, hemen bir Türkiye Büyük Millet Meclisi açılıyor. Evet, bakın ben burada meclis binasını böyle kendimce çizdim buraya. Sizler de mutlaka çizmelisiniz. Evet, bakın yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'ya geldi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı. İlk Türkiye Cumhuriyeti Büyük Türkiye Cumhuriyeti Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı seçildi Mustafa Kemal Atatürk. Tarih yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi. Sizler de bu haritanızı daha büyük çizerseniz Samsun'a gelişini, Amasya'ya, Erzurum'a, Sivas'a bu kongrelerin tarihlerini buraya yazabilirsiniz. Hadi gelin şimdi bunu ne yapalım biliyor musunuz? Daha önceden yapıp hazırlamış olduğumuz tarih şeridine koyalım mı? Evet, bakın gördünüz mü, koydum. Tam ta- tarih şeridim. Bakın nasıl güzel e, araya yerleşti. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzdan değil mi? Evet, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmiye kadar olan kısmı gösteriyor. Ve ben buraya bunu yukarıya koyduğum zaman o, e, arada olan e, olayları, yani toplantıları ne yapabiliyorum? E, yukarıda harita üzerinde de bir güzel görebiliyorum, değil mi? Evet çocuklar, devam ediyoruz çalışmamıza. Evet, e, bakın Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a çıkmıştı. Kongreler için Erzurum'da, Sivas'ta, Amasya'da toplantılar yapmıştı. Ama ne oldu? Şimdi bir yandan da yurdumuz zaten işgal edilmeye başlanmıştı, değil mi? Şimdi en son e, Türkiye Büyük Millet Meclisi açılması için Ankara'ya gelinmişti, meclis açılmıştı ve düzenli bir ordu kuruldu. Şimdi sizlerle birlikte bu Türkiye haritası üzerinde cepheleri oluşturalım mı? Ne dersiniz çocuklar? Evet, bakın cepheleri oluşturduk. Gördünüz mü? Evet, Batı cephesi, bakın burası ülkemizin batısında mücadele ettiğimiz yer. Cephe bu arada e, savaş meydanı demek çocuklar. Bakın Doğu cephesi, kimlerle mücadele ettik? Ermenilerle. Güney cephesinde kimler var? İtalyanlar ve Fransızlar var. Ayrıca Batı cephesinde bir de İngilizlerle mücadele ettik. Bunu söyledikten sonra şimdi bunlarla yapmış olduğumuz mücadelelerin bazı isimleri var. Yani savaş isimleri var ve komutanlar var. Hadi onları da yerlerine yerleştirelim mi? Ne dersiniz? Evet, Doğu cephesinde Ermenilerle mücadele ettik demiştik. Peki Ermenilerle mücadele ederken bizim komutanımız kimdi? Kazım Karabekir. Hadi onu yazalım mı? Evet, gördünüz, Doğu cephesi komutanı Kazım Karabekir. Peki Ermenilerle olan mücadelede ne oldu? Tabii ki kazandık ve Ermenilerle Gümrü Antlaşması'nı imzaladık ve Doğu sınırımız çizilmiş oldu. Peki geçiyoruz şimdi güneye. Güney cephesinde kimlerle mücadele ettik? Fransızlar ve İtalyanlar. İtalyanlar e, gördüler ki e, Türkler pek çok savaşı kazanıyor. E, şimdi birazdan aslında Batı cephesinde devam etmek daha mantıklı. Çünkü Fransızlar bile orada Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra bizimle ne yapmak zorunda kaldılar? Ankara Antlaşması'nı yapmak zorunda kaldılar. Hadi bakalım o zaman e, Batı cephesiyle devam edelim. Batı cephesinde yaptığımız savaşlarda bize komutanlık eden kişi kimdi? İsmet İnönü.